Yaklaşık olarak işte dokuz seneden beri e, bu bölgede e, görmüş olduğunuz hayvanları beslemesini yapıyoruz. Haftanın e, dört günü bu bölgede yapıyoruz. E, yaklaşık olarak üç günde e, Kızıliner, Musaözü, Gökçekısık taraflarında da besleme yapıyoruz. Ama en yoğun, Eskişehir'in popülasyonunun en yoğun olduğu bölge bu bölge. Yaklaşık olarak da üç yüz elli dört yüz civarında bir hayvan var. Barınmalarını sağlıyoruz. Veteriner hizmetlerini sunmaya çalışıyoruz. Yaralı hayvan bulduğumuz zaman onları veterinere kaldırıyoruz. Birçok hayvan dediğim gibi yani kırsal bölgeye, ormanlık bölgeye, çöplüklere atılıyor. Yani bu bir insanlık sorunu esas olarak. Hiçbir zaman tamam mı işte hayvansever olmak gerekmiyor. Vicdanlı olmak gerekiyor, insani olmak gerekiyor. Bu hayvanlar ne olacak? Yani şimdi biz de bunları ya- görmesek, beslemesek ne olacak bu hayvanlar? Birbirini yiyecek. Başladığımızda zaten böyle şeylerle çok karşılaşıyorduk. Ee, güçlü olan, güçsüz olanı parçalayıp yiyordu. Ama şu anda gördüğünüz gibi tamam mı öyle kötü durumda olan hiçbir hayvanımız yok. Mama kumbaralarımız var. Bu kam-, mama kumbarasından yardım gönderiyorlar. bir kilo olsun, işte beş kilo olsun, bir paket olsun. Bu mamalarla idare ediyoruz. Onun dışında yoksa mesela tek başınıza tamam mı ne yapabilirsiniz? En fazla bakacağınız hayvan sayısı beş tanedir ya da bilemedim on tanedir. Ama bu kadar çok hayvanı tek başınıza bakmanızın imkanı yok.
Çöplükte hayvan olmaz ama e, Türkiye'nin en iyi beslenen çöplüğü burası. Agresif bir kısırlaştırma gerekiyor. Yani tuttuğumuzu kısırlaştıracağız, tuttuğumuzu kısırlaştıracağız ama biz gönüllü bir grubuz. Yani bunu mevcut yerel yönetimler, belediyeler, burası mesela Odunpazarı'na bağlı. Odunpazarı bunu mutlaka yapması gerekiyor. Biz e, birlikte yapma taraftarıyız. Burada bir bataklık var. Bu bataklığı kurutmak gerekiyor. Hani hayvanlar anlamında söylemiyorum. Bunlar can ama yani olayın özeti bu. Bunu kurutmamız gerekiyor. Başlıca şeyimiz bu. Bu hayvanlar besleme bu işin en son, özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne sesleniyoruz buradan. Büyükşehir Belediyesi'nden biz destek alamıyoruz maalesef. Yani bu bir şekilde bir çözüme kavuşması lazım. Bunların yaşam standartları, yaşam alanları olması lazım. Yani bizim mücadelemiz yetmiyor. Burada şimdi kulübeler yaptık ama yani bunların sayısı yeterli değil. Artık nasıl bir çözüm bulurlar yetkililer bilemiyorum. Ya görüyorsunuz şu yavrunun durumunu görüyorsunuz. Sokulmuş ölen kardeşinin yanına.
Burada yaklaşık üç yüz dört yüz tane hayvan var. Ya bu, bu çöplükte hayvan olmaması gerekiyor. Biz defalarca söyledik bunu ama e, bunun önüne bir türlü geçemiyoruz. Şu garibana bak. Bak kuzum benim. Gel.